Hi class and welcome. Today we are going to look at Unit 6, Adventures. In this lesson you are going to see grammar section, present perfect tense. You will see definitions of present perfect tense, affirmative, negative, question forms of present perfect tense, past participle, time expressions of present perfect like since, for, just, already, yet, ever and never.
We use the present perfect for actions which happened at an unstated or indefinite time in the past. The exact time is not important. Bakalım burada present perfect tense'in açıklamasında ne diyor bize? Geçmişte olan, tam zamanı belirlenmeyen olaylar için present perfect tense'i kullanıyoruz. Ve gördüğümüz gibi tam zaman önemli değil. Örneklerle daha iyi anlayacağız. They have bought a new house. When did they buy it? We don't know when. The time is not mentioned. Buradaki örnekte yeni bir ev almışlar. Ne zaman aldıklarını bilmiyoruz. Çünkü zaman vurgulanmamış, belirtilmemiş. I have been to Istanbul twice. İstanbul'da iki defa bulundum. Ne zaman bilinmiyor. Diğer örneklere de bakalım. He has broken his arm. The exact time is not mentioned. What is the important is the fact that his arm is broken. O kolunu kırmıştı. Baktığımız zaman tam zaman belirtilmiyor. Önemli olan onun kolunun kırık olması. They have bought a new boat. The exact time is unimportant or unknown. What is the important is the fact that they now own a boat. Yeni bir bot almışlardı. Tam zamanın ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Önemli değil. Önemli olan onların şu anda bir bota sahip olması. Diğer bir kullanım alanına bakacağız. We use the present perfect for actions which started in the past and are still continuing in the present. Diğer bir kullanım alanı geçmişte başlayıp hala devam eden olaylar için kullanılıyor. Örneklerle daha iyi anlayacağız. I know Russell for 10 years.
We met 10 years ago and we still know each other. Russell'ı 10 yıldır tanıyorum. 10 yıl önce tanıştık ve hala birbirimizi tanıyoruz. I have worked here for 4 years. I started working here 4 years ago and I still work here. Burada 4 yıldır çalışıyorum anlamı var. Burada çalışmaya 4 yıl önce başladım ve hala burada çalışıyorum. Yine geniş bir örneğimiz var. They have been friends for 20 years. They met each other 20 years ago and they are still friends. Onlar 20 yıldır arkadaşlar. 20 yıl önce tanıştılar ve hala birbirleriyle arkadaşlar. Evet, Present Perfect Tense'in diğer bir kullanım alanına bakacağız. We use the present perfect for actions which have recently finished and their results are visible in the present. Present Perfect Tense'i son zamanlarda bitmiş olaylar ve onların görülebilir sonuçlarından bahsederken kullanıyoruz. Hemen örneklere bakalım. Örneklerle daha iyi anlayacağız. Carlos has just painted the fence. He has just finished painting. The paint on the fence is still wet. Carlos, baktığımız zaman Carlos çitleri daha yeni boyadı gibi bir anlam var burada. He has just finished painting. Henüz bitirdi boyamayı ve çitlerin üzerindeki boya hala ıslak. Görebiliyoruz etkisini. Look at Aslı. She said she has failed the exam. She failed from the exam and she is still sad. Örneğimizde ne diyor? Look at Aslı. Aslı'ya bakalım. Aslı'ya bak. O üzgün. Sınavdan kaldı. Böyle bir anlam çıkartıyoruz. Sınavdan kaldığını ve hala üzgün olduğunu görebiliyoruz. Diğer örneklerimize bakalım. Bensu has picked a lot of apples. The apples are in the basket, so the action is finished. Bensu birçok elma toplamıştı. Baktığımız zaman sepetin içinde elmaları görebiliyoruz ve olay bitmiş. Ceren has just washed her hair. She has now wrapped her hair in a towel, so action is finished. Ceren saçını yeni, henüz yıkamış.
Baktığımız zaman saçını bir havluya sarmış ve böylelikle olayın bitmiş olduğunu görebiliyoruz. Dersin bu kısmında affirmative, negative and question form dediğimiz olumlu, olumsuz ve soru formlarını göstereceğim Present Perfect Tense'in. Buraya baktığımız zaman Present Perfect'te önemli olan özneler, yardımcı fiiller ve fiillerin past participle dediğimiz üçüncü halleri arkadaşlar. Burada fark ederseniz üçüncü tekil şahıs olan he, she, it'i farklı bir şekilde yazdık. Çünkü onlarda yardımcı fiiller has olarak değişiyor. Beraber okuyalım örneklerimizi. I have eaten. You have eaten. He has eaten. She has eaten. It has eaten. We have eaten. You have eaten. And they have eaten. Olumlu olan kalıplarımız bu şekilde. Olumsuz olanlara bakacağız. Yine dediğimiz gibi üçüncü tekil şahıslarda gördüğünüz üzere orayı farklı bir şekilde gösterdim slaytımda. I haven't eaten. You haven't eaten. He hasn't eaten. She hasn't eaten. It hasn't eaten. We haven't eaten. You haven't eaten. And they haven't eaten. Son olarak soru kalıplarını göreceğiz. Present Perfect Tense'in. Yine fark ettiğiniz gibi üçüncü tekil şahıslarda yine has yardımcı fiilini kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen beraber okuyalım. Have I eaten? Have you eaten? Has he eaten? Has she eaten? Has it eaten? Have we eaten? Have you eaten? And have they eaten? Evet, az önceki kalıplarda gösterdiğim gibi past participle yani fiillerin üçüncü halleri present perfect tense'te çok önemli arkadaşlar. Kalıplarımıza baktığımız zaman subject yani özne artı have, has dediğimiz yardımcı fiiller ve fiillerin past participle yani üçüncü halleri dediğimiz kalıpları kullanarak present perfect tense cümleler yapıyoruz. Look at the past participle of the verbs and try to find it. Evet, şimdi fiillerimize bakalım ve bu fiillerin past participle hallerini bulmaya çalışalım.
Evet, beraber yapalım istiyorsanız. See, görmek fiili. Past participle hali seen. Cut, kesmek fiili. Üçüncü hali, past participle hali cut değişmiyor. Şöyle bir şey söyleyelim. Fiillerin past participle hallerinde bazıları değişmiyor arkadaşlar. Mesela cut buna bir örnek. Birinci hali cut, ikinci hali cut ve üçüncü hali de cut. Work, worked olarak past participle hali. Leave, left. Feed, fed. Bring, baktığımız zaman brought. Swim, swum. Buy, bought. Drink, drunk. Go, gone. Catch, caught. Read, read. Arrive, arrived. Make, made. Give, given. Sing, sung. Teach, taught. Ring, rung. Do, done. Ve son olarak eat, eaten. Burada sadece size birkaç örnek verdik. Fiillerin past participle halleri bu şekilde arkadaşlar. Evet, diğer kısımda farklı bir etkinlik sizi bekliyor. Complete the blanks with present perfect tense. Fiilleri üçüncü hallerini kullanarak örnekler yapmamız isteniyor present perfect tense ile. Evet, beraber yapalım istiyorsanız. İlk örneğimize bakalım. Verilen fiilimiz see. Evet, cevabımızın nasıl olacağını görelim. We have seen that film before. Evet, bu kısımda örneklerle beraber size Türkçelerini de çevirmeye çalışacağım. We have seen that film before. Bu filmi daha önce görmüştük, izlemiştik anlamı var. İkinci örneğe bakalım.
They have read three English books in the class. Onlar sınıfta 3 tane İngilizce kitabı okumuşlardı. Diğer örneğe bakalım. My sister has been to Ankara twice this year. Kız kardeşim iki kez, bu yıl iki kez Ankara'da bulunmuştu. Diğer örneğimize bakalım. Joanne has borrowed four CDs from me. Joanne benden 4 tane CD ödünç almıştı. Diğer örnek. They have eaten lunch. Onlar öğle yemeği yemişti. Evet, diğer bir örnek. Your friends have drunk all the coffee. Senin arkadaşların bütün kahveyi içmişti. Diğer örneğimiz. Be quiet, the movie has started. Sessiz ol, film başladı gibi bir anlam var burada. Evet, son örneğimize de bakalım. My parents have had this house since 1990. Benim ailem bu eve 1990 yılından beri sahip anlamı var arkadaşlar. Evet, diğer bir kısım Present Perfect Tense'in time expression'ları. Bu kısımda arkadaşlar örneklerle anlatmamız daha iyi olacak sizin için. Önemli kalıplardan bir tanesi how long. How long kalıbını Present Perfect Tense'te çok fazla görebiliriz, karşımıza çıkabilir. Ve nerede kullanıldığını da söyleyelim. How long is used in questions to ask about duration. Duration süreç. Süreci sorarken how long kalıbını kullanıyoruz. Örneklere bakalım. How long have you worked here? Ne zamandır burada çalışıyorsun gibi bir anlam var. How long have you been a teacher? Ne zamandan beri öğretmensin gibi bir anlam çıkartıyoruz burada. Şimdi time expression'lara bakabiliriz. İlk time expression'ımız for. Hemen açıklamasına bakalım. For is used to express duration. Yine ne ifade ediyor? Süreç ifade ediyor. I have lived here for 8 years. Burada 8 yıldır yaşıyorum gibi bir anlam var.
Diğer bir time expression'ımız since. Since is used to state a starting point. Burada for'un aksine olayın ne zaman tam olarak başlama noktasını gösteriyor. I have known him since 1990. Onu 1990 yılından beri tanıyorum gibi bir anlam çıkartıyoruz. Evet, since ve for kullanarak etkinlikleri yapacağız şimdi. Size yapmanız için yine biraz süre vereceğim. Sonra beraber kontrol edeceğiz. Evet, bakalım. Birinci cümlede verilen phrase'lere, kalıplara göre nasıl bir cümle çıkacak? Evet, Mehmetcan veya he has been a teacher for 15 years. Evet, buradaki tarihe göre for kalıbını kullanıyoruz. İkinci örnekte Elem has had his dog since last month. Çünkü burada since kullandık arkadaşlar. Başlama noktasını görebiliyoruz. Geçen ay başladı. Bir sonraki örneğimize bakalım. Şebnem hasn't swum since last summer. Yine bir başlama noktasından bahsedildiği için tam olarak geçen yazdan beri Şebnem'in yüzmediğinden bahsediyor. Diğer örneklerimize bakalım. I haven't seen Helen for 2 days. 2 gündür, bakın burada yine tarih duration'dan bahsettiği için for kullandık. 2 gündür Helen'i görmedim gibi bir anlam var. Burada bu örnekte de Nermin has been here since 10:30. Saat 10.30'dan beri Nermin'in burada olduğunu gösteren bir cümlemiz var. Çünkü başlama noktasını tam olarak biliyoruz. O yüzden since kullandık. My brothers not play tennis örneğinin cevabı da my brothers haven't played tennis for 3 weeks. Burada yine for kullandık. Duration'dan yani süreden bahsettiğimiz için. Erkek kardeşlerim 3 haftadır tenis oynamıyorlar, oynamadılar gibi bir anlamımız var. Evet, diğer time expression'lara da bakacağız. Bakalım nelermiş. Already and just. Hemen açıklamalarına bakalım. Already and just are used in statements and go between the word have and past participle.
Already ve just'ın Türkçe anlamlarını da söyleyeceğim size arkadaşlar. Örneklerde aslında daha da belirgin oluyor. Already zaten gibi bir anlamı vardır already'nin. They have already packed their suitcase. Onlar zaten çantalarını toplamışlardı gibi bir anlam çıkıyor. Just'ın da henüz gibi bir anlamı var. I have just phoned him. Onu henüz aradım. Onu henüz aradım gibi bir anlam çıkıyor. Buradaki verilen kalıpta da bu already ve just'ın hemen have fiilin ve past participle dediğimiz fiilin üçüncü halinin arasında kullanıldığı gibi. Bakın hemen have, have, fiilin üçüncü hali, üçüncü hali ve already ve just'ı da bu arada kullanıyoruz. Diğer bir time expression'ımız yet. Yet is used in questions and negatives and goes at the end of the sentence. Burada da yet'in nerede kullanıldığı, cümlenin sonunda kullanıldığını, negatiflerde ve sorularda özellikle kullanıldığını ifade eden bir açıklama var. Yet'in daha gibi bir Türkçe anlamı var. Şimdi örneklere baktığımız zaman daha iyi anlayacağız. Have you posted the letters yet? Postaları daha gönderdin mi gibi bir anlamı var. Ya da daha göndermedin mi gibi bir anlam çıkartabiliyoruz bu cümleden. He hasn't written to me yet. Bana daha yazmadı gibi bir anlam çıkartıyoruz. Have you done your homework yet? Ödevini daha yaptın mı? I haven't done my homework yet. Ödevimi daha yapmadım gibi bir anlam var. Evet, farklı bir aktivite var. Hemen şimdi ona bakalım ve neyleri kullanmaya çalışalım. Present Perfect Tense Time Expressions, zaman ifadelerini kullanmaya çalışalım. Look at the list of things Murat wants to do today. Murat'ın bugün yapmak istediği şeylerle ilgili bir liste var. Onları Present Perfect Tense Time Expression'ları kullanarak yapacağız. Evet, buradaki listemize göre ilk başta olacak olan ne? Finish my history project demiş. He has already finished his history project. Çünkü artı koymuş, yaptığını belirtiyor. Eksilerde daha yapmadığını belirtecek. İkinciye bakalım.
İkinci örneğinde de tell Berk about the football game on Friday. He has already told Berk about the football game on Friday. Üçüncü örneğe bakalım. He has already read the sports page in newspaper. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. He hasn't, çünkü burada olumsuz olacak. He hasn't written a letter to his pen friend in India yet. Hala ne yapmamış? Burada arkadaşına mektup yazmamış. Mektup arkadaşına İngiltere'deki. Evet. Bu örnekte de ne diyor? He hasn't done his maths homework yet. Daha matematik ödevini yapmadı. Son örneğinde de bakalım ne diyor? He hasn't cleaned his room yet. Daha odasını temizlemedi gibi bir anlam var. Evet, diğer time expressionlarımız da ever ve never kalıbı. Hemen açıklamalarına bakalım ve örneklere bakalım. Ever is used in questions and goes between the verb have and the past participle. Burada kullanım alanını gösteriyor. Nerede kullanıldığını, have fiili ve past participle fiilin üçüncü halinin arasına geleceğini söylüyor. Ama ever'ın şöyle bir anlamı var. Hiç. Şimdi örneklerde daha iyi anlayacağız. Have you ever played squash? Hiç squash oynadın mı? Veya have you ever traveled abroad? Hiç yurt dışına seyahat ettin mi? Gibi bir anlam var. Never'ın da hiç anlamı var ama olumsuz bir anlam bu. Kullanım alanından bahsediyor yine bize. Never is used to make negative statements and goes between the verb have and past participle. Hemen dediğimiz gibi hiç anlamı var ama olumsuz bir anlam olacak bu. I have never played squash. Hiç squash oynamadım. I have never traveled abroad. Hiç yurt dışına seyahat etmedim gibi bir anlam var. Evet, bir sonraki etkinliğimizde write questions and answers diyor. Süre vereceğim yine biraz size. Şu yanda verilen yerde size cevapların negatif veya pozitif olduğunu gösterecek. Eğer negatifse nasıl olması gerektiğini gösterecek.
Bakalım beraber arkadaşlar. İlk örneğimize. Hemen nasıl bir örnek çıktı karşımıza? Has Ada painted the walls in her room blue? Ada odasını mavi, odasındaki duvarları maviye mi boyadı gibi bir soru soruyor. Cevap olarak da no, she hasn't. Hayır, boyamadı. She has painted them into white veya she has painted them white. Onları neye boyadı? Beyaz renge boyadı gibi bir anlam var. Diğer örneklere bakalım. Write questions and answers. Yapmanız için biraz süre vereceğim. Bakalım hemen örneğimize nasıl olacakmış. Has Deniz cooked the chicken yet? Burada ne diyor arkadaşlar? Deniz daha tavuğu pişirdi mi gibi bir anlam var. Yes, he has. Evet, yaptı anlam var. Diğer bir örneğimiz Mrs. Peters buy meat. Nasıl olacak? Negatif olacak ve meat yerine fish kullanacağız cevapta. Bakalım. Has Mrs. Peters bought some meat? No, she hasn't. She has bought some fish. Evet, yine biraz süre verelim yapmanız için. Yine cevabımıza baktığımız zaman negatif olacak ve tea olacak coffee yerine. Bakalım. Has Begüm made coffee? Begüm kahve yaptı mı? Hayır, yapmadı. O çay yaptı gibi bir anlam var. Evet, diğer bir örneğimiz. Your sister ever be Antalya gibi bir phrase verdik. Negatif olacak ve cevabımız Antalya yerine Mersin olacak. Bakalım cevabımız ve sorumuz ne şekilde olacakmış. Have your sisters ever been to Antalya? Hiç kız kardeşlerin Antalya'da bulundu mu? No, they haven't. They have been to Mersin. Hayır, bulunmadılar. Onlar Mersin'de bulundular gibi bir anlam veriyor. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Have a nice day and see you later.